Merhaba arkadaşlar, Rençber T V'ye hoş geldiniz. Ben Kemal Beytekin. Sevgili arkadaşlar, değerli takipçiler, domates serasından uzun zamandır video gelmiyordu. Merak eden arkadaşlar vardı. Aslında birinci hasatta ben gelecektim buraya da bir şeyler oldu, gelemedik falan filan, her neyse. iki üç defa bir toplanıldı. Domates de şu anda toplanacak çok da güzel mal var. Ama fiyatlar çok küçük diye, çok düşük diye e, vatandaş biraz bekletiyor malı. Şöyle domatesin arasına da gideceğiz. İşçiliği düzeltmişler. Bayağı güzel işçilik yapmışlardı. Eskiden geldiğimizde şikayetçiydik. Şimdi işi çok güzel yapmışlar. İşi yapan en büyük emekçi arkadaş da burada gidiyor. Kolay gelsin Duran.
Teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz.
Evet. Hoş gördük. Ee, şöyle bir araya girelim. Durum nasılmış? Bir hep beraber görelim. Şimdi burası çok büyük bir sıkıntı yaşadı. Don zamanı güzel bir don yedi. Şöyle domatesleri görüyorsunuz. Avucuma alayım, şöyle avucuma sığmıyor. Bu arada kamerada hiçbir zaman gerçek görüntüyü yakalayamıyoruz. Yani burada ürün daha çok ama kamerada biraz az gösteriyor. Burası çok büyük bir sıkıntı yaşadı arkadaşlar. Hangi tarihti ya? Şubat'ın, Mart'ın başı mıydı? Ya felaket bir don yedi. Don yedi, hatta şu araları görüyorsunuz. Burada iki üç maça boş gitti. Daha sonra tekrar toparladı. Buranın kalorifer sistemi var. Yalnız burasını satın almadan önce adamlar şu boruları falan hepsini satmışlar. Onun için kalorifer sistemini çalıştıramadılar. Ama daha sonra yapılan güzel bakımlarla domates kendini topladı. Ee, bir iki de toplama yapıldı. iki mi üç mü bilmiyorum da herhalde üç olması lazım. Belki benim yanlışım vardır ya da iki. iki üç toplama da yapıldı. Ve mal da şişti, şu anda üzerinde bekliyor. Fiyatlar düşük diye vatandaşlar biraz ağırdan alıyor. Fiyatlar niye düşük? Bilmiyoruz niye düşük. beş altı liraya domates satılmakta bu kış günü. Bu seraların içinde domatesin maliyeti zaten yedi sekiz lira, sekiz lira civarında bir maliyeti var. Çok da güzel toplanacak domatesler var. Her kökte var. Aşağı yukarı her kökte var. Fakat dediğim gibi fiyatlar düşük olduğu için e, toplamayı biraz erteliyorlar. Şimdi don hasarı olan yeri şöyle alttan bir, iki, üç maça. üç maçadan sonra şu arayı görüyorsunuz. Şurada acayip bir don yedi. Daha sonra toparladı. Ee, bir, iki, iki tane maça, üç tane maça boş geçti. Şu anda yapılan bakımlardan sonra yukarıda tekrar malın geldiğini görebiliyoruz. Bu kış günü bu domatesin bu kadar düşük olmasının sebebini bilemiyoruz. Bir ihracata kota koyuldu. Çünkü bundan önce çok yükseldi. O da aşırı yükseldi. otuz liraları gördü. Daha sonra da domatese yurt dışı ihracatına kota koyuldu diye bir söylenti oldu. Ne kadar doğru bilmiyoruz. Ondan sonra fiyatlar dip yapmaya başladı. Salatalık fiyatı yükseldi. Salatalık yükselince domates fiyatı düşer arkadaşlar. Yani bu bunun kimse teknik bir açıklamasını yapamıyor. Niye böyle oluyor ama bu da yıllardır böyle. Domates yükselince salatalık düşer. Salatalık yükselince domates düşer. Salatalık çok yükselmişti. Domates fiyatı düştü. Ee, şimdi salatalık biraz normalleşmeye başladı. Bugünlerde az bir kıpırdanma var bu fiyatlarda. Emek arkadaşlar yani gerçekten çok zor. Şahit oluyorum, buraya geliyorum. Her zaman işçi var. on kişi, on beş tane kişi işçi bunun içinde çalışıyor. Bir yandan şeyler yapılıyor. Filiz alınıyor. Bir yandan dolama yapılıyor. Bir yandan şu otla mücadele yapılıyor. Şu kış şartlarında, şu masrafların içinde bu ürün yetiştiriliyor. Fakat e, gel gelelim hak ettiğini aramıyor fiyat olarak. Yazık günah ya, şu domatese, şu emeklere bak ya maşallah. Allah'ım esirgesin. Çok da güzel olmuş ama e, fiyatlar düşük maalesef. Fazla fiyat düşük deyip de hem tüketicilerin şey üreticilerin canını da sıkmak istemiyorum ama bu bir gerçek. Fiyatın düşük olması tüketici tarafına çok da fazla yansımıyor arkadaşlar. Bu da bir gerçek. Şimdi Türkiye'de kaybeden iki kesim vardır. Bir, Üretici, iki tüketici. Şu anda bizim üretim maliyetlerimiz bile, yani bu domatesi üretim maliyeti sekiz on lira. Bizim üretim maliyetimiz bile son tüketicinin, son alıcının alım gücünün üstünde olduğunun farkındayız. Ama yapacak bir şey yok. Ya girdiler çok yüksek, girdiler çok yüksek, gübre, ilaç, işçilik, elektrik, mazot, tohum, fide, her şeyin fiyatı çok yüksek. Dolayısıyla şu domates sekiz on liraya bu sera sahibine bir maliyeti var. sekiz on lira maliyeti var ama şu anda beş lirayla yedi lira, sekiz lira, on lira arasında satılıyor. E bu adam beş aydır, sekiz aydır, üç aydır, kimisi hiç içinden çıkmıyor. Emek ediyor, masraf ediyor. Bir para kazanmasın mı? Şu güzelim domatesleri yetiştirmek için canını dişine takmış. Kış dememiş, yağmur dememiş, çamur dememiş. Kendi çocuğundan daha fazla bakmış üreticiler şu anda mağdur durumda. Maşallah ya, şuna bak ne güzel. Bu arada kamerada biraz pembe görünüyor. Gerçek rengi, gözle gördüğümüz renk biraz daha kırmızı. Nerede kalmıştık? Üretici mağdur, tüketici mağdur. Üreticinin alım fiyatı, şey, malı üretim fiyatına tüketici, son tüketici ona alamıyor. O fiyat bile bizim sekiz on lira desek bile bazı insanlara Türkiye'de çok yüksek gelecek. Halbuki sekiz on liraya gittiği zaman biz para mara kazanamıyoruz. Ben çiftçiler adına konuşuyorum. İnşallah düzelir. Biz bir tüketiciler, üreticiler olarak bir ürünün değerinden çok fazla yüksek fahiş fiyatlarına satılmasını istemiyoruz. Yani siz bir domatesi tarla fiyatı, hal fiyatı kırk lira, elli lira olursa bu tüketiciye yüz liraya yansır, seksen liraya yansır. Ve öbür sene de herkes domates ekeceği için bu sefer yine hem üreticiler mağdur olacaktır. Stabil bir fiyat yok, istikrar yok sebze işinde. Ee, bunun bir planlanması lazım. Yıllardır bunu ifade ediyoruz ama bir türlü kimse buna bir el atmıyor. Çiftçilerin bir şeyi yok. Yani tüketicileri koruyan yasalar var ama çiftçileri koruyacak bir dernek, bir oluşum, bir S T K yok.
Diğer bütün mesleklerde var ama. Mesela bütün mesleklerde marangoz olsun, işte demirci olsun, şu olsun, bu olsun, otomobil üretenler olsun, hepsinin S T K'ları var, destekleyicileri var. Ama çiftçininki yok. Çiftçiye bir ziraat odası bakıyor, bir ilçe tarım, il tarımlar bakıyor. Değerli dostlar, kendimi bildim bileli bin dokuz yüz seksen yedi tarihinden sonra babam çiftçilik yapıyordu. O zamandan beri biliyorum, olayları algılayabiliyorum ve hatırlayabiliyorum. Bunu seksen sekiz ne ediyor? otuz beş sene mi? kırk beş sene yok, otuz beş sene, çünkü benim yaşım kırk beş, on yaşındayken hatırlıyordum. otuz beş senedir ben bu sektördeyim. otuz beş senedir bir ziraat odasının ya da bir ilçe tarımın bir köylere gelip de bir köylüyü bilgilendirdiğini şahit olmadım. Bir kere şahit oldum. Baharlı köyündeyken Tuta yeni çıkmıştı o zaman. Tuta ile alakalı bilgilendirmek için geldiler, gördüm. Şimdi ziraat odaları, sohbet ediyoruz arkadaşlar. Konu domatesden çıktı maalesef. Ziraat odaları sadece biz gittiğimiz zaman bizim evrakları alırlar ve bizden paralarını tahsil ederler. Ayda çiftçi olduğumuz için ziraat odasına üyeyiz ya. Yıllık aidatını alır, mühürü basar, tamamdır. Yaptığı bütün iş bu arkadaşlar. Hiçbir iş yapmıyorlar. Ya da biz göremiyoruz ya da kimse görmüyor. İlçe tarıma gidiyorsun. Bazı konularda böyle e, bilgi almak istediğin konularda ilçe tarıma gidiyorsun. Geçen sene şeye gittim. Adana ilçe tarıma gittim. Hangi il şey bakıyordu bize ya? Çukurova yok ya. Şu anda arkadaşlar oruçlu, oruçlu olduğum için dilim tam dönmüyor. E, Kozan tarafındaki şey ilçe tarım. Her neyse. İlçe tarıma gittim. Oradaki çalışan arkadaşlar, yani alt katta bulunan hele bir iki masa var orada. Bir şey soruyorsun, seni tersliyorlar. Ya kardeşim ben kime soracağım? Size soracağım tabii. Siz tarım olarak yetkili kişilersiniz. Ben de bir çiftçi olarak bir derdim varsa senin yanına geliyorum. Sen beni yönlendireceksin. Beni terslemenin ne alemi var? Yani çiftçi her zaman evin şeyi olmuştur. Öksüz çocuğu olmuştur. Hiçbir zaman da çiftçiye doğru dürüst bir destek verilmemiştir. Verilen destekler de cüzi rakamlardaki destekler. Devlet nezdinde totalde çok büyük paralar ama şahsen benim kendi adıma ulaşan çok gülünç rakamlar. Gübre mazot desteği olarak geçen sene biz yüz dönüm yer ektik. iki bin üç yüz lira para gelmiş. Yani yirmi üç lira mı? yirmi üç lira para nedir ya? Ha hiç olmazsa vermeyin de bari devlete çok para gitmesin. Domateslerimiz bu şekilde arkadaşlar. Konuyu çok da fazla saptırmayalım. Şimdi kendi dertlerimizi anlatınca birileri şuradan çıkacak, işte işi siyasi boyuta çevirmeye çalışacak. Yani kesinlikle bunu siyasi boyuta çevirmeye çalışmayın. yirmi senedir bu iktidar varsa seksen senede başka iktidarlar oldu. Çiftçi her zaman mağdurdu. Her zaman mağdurdu. Her zaman üvey evlat muamelesi görüyordu. E şimdi fiyatlar bu kadar, girdiler bu kadar yüksek olursa, o üretmese, ben üretmesem, herkes vazgeçse, yarın bir gün bu domatesin kilosunu siz şeyde, pazarda, manavda iki yüz liraya alırsınız. Ya da artık Türkiye domates ithal eden bir ülke konumuna gelir. Çünkü her şeyi artık ithal etmeye başladık. Bize domates ithal geliyor deseler hiç şaşırmayız yani. O da bir gerçek. Tüketiciler ne yapsınlar? Tüketiciler de alamıyor. Şu anda çiftçinin zarar ettiği fiyatlara mal satarken tüketiciler bile o fiyattan mal alamıyor. Arada aracılar var. Aracılar olmasa olmaz. Ama şu da bir iddiadır. Aracılar çok fazla almıyor. Sadece son satıcı çok para alıyor diye düşünüyoruz. Belki de yanlış düşünüyoruz ama işin içinde olduğumuz için de bu iş böyle. Bu domates, örnek veriyorum, on lira. İstanbul haline varana kadar on iki on üç lira olur. İstanbul halinden çıkışı işte vergileri falan, kesintileri falan oluyor. on yedi on sekiz lira civarında olursa düşünün, İstanbul halinden çıkana kadar kaç el değiştiriyor. Kaç kişi bundan ekmek yiyor. E, çiftçisi, tarla sahibi, ilaççısı, tohumcusu, fidecisi, buradaki komisyoncusu, nakliyecisi, oradaki komisyoncusu hepsi on beş on altı lirayla yetinirken Son el bunu götürüyor, ne yapıyor? kırk liraya satıyor. Onun da bir e, kayıp, o da dükkanı vardır, manavı vardır, vergisi ver, vergisini veriyordur. Fakat e, bir fire gideri olacaktır, yüzde on kaybı olacaktır. Fakat yine de çok aşırı fiyat katılıyor. Hani on beşe aldın malı yirmi beşe sat, beş lira senin giderlerin olsun, beş lira da sana para kalsın. Ama on beş liraya aldığın malı da tutup kırk liraya satmak da vicdansızlıktır. Yani o da e, olmaması gerekiyor. Ve genelde son satıcı herkesten fazla para kazanır. Bu iş böyle. Son satıcı piyasayı bozan son satıcıdır benim düşünceme göre. Değerli dostlar, bayağı da olmuş. Hem domatesi gösterdik, hem çiftçilerin dertlerini, hem tüketicilerin dertlerini sizlerle paylaşmak istedim. Geçen mesela domates ekim videosunda e, ben realist bir kişiyim arkadaşlar. Yani eğriye eğri, doğruya doğru diyorum. İster kabul edin, ister kabul etmeyin. İsterseniz bunu siyasete çekin, isterseniz nereye çekerseniz çekin. Gerçekler gerçektir arkadaşlar. Şimdi konu tam bitti, aklıma geldi, onu söylemeden edemiyorum. İki elciyle konuştum hatırlarsanız. Ee, yömiyelerden bahsedildi. üç yüz otuz dört lira şu anda yömiye. yirmi beş kişi geliyor arkadaşlar. üç tane yömiye boşuna gidiyor. bin lira da servis parası ödüyoruz ve e, işverene dört yüz on ile dört yüz yirmi lira arasına yömiye geliyor. Şimdi işçiye verdiğimiz üç yüz otuz beş lira. Ben dedim ki bir buçuk kilo et ediyor. Vay sen nerede yaşıyorsun? Etin kilosu bilmem beş yüz lira, etin kilosu bin lira. Değerli dostlar, bundan bir hafta önce Tarsus'ta ben yedi kilo, beş kilo kemikli et aldım. iki yüz lira. Ee, üç kilo da kemiksiz aldım, iki yüz elli lira. Bir hafta önce kendi aldığım fiyatlar böyle olduğu için ben orada onu söyledim. Ha, bu adamlar Tarsus'ta oturuyor. Tarsus fiyatları geçerlidir. Evet, iki yüz lira, iki yüz elli lira. Ha sen gidersen Nusret'ten et alırsan orada da bin liraya, iki bin liraya alırsın. Yerine göre değişiyor. Bu adam işçi, neresi hesaplıysa gidip oradan alacak. Tarsus'ta oturuyor. Tarsus'ta da normal bir kasaba gittim, iki yüz liradan et aldım. Ee, isteyen varsa gelip koyunla birlikte komple alabilirler. Her neyse, yani ben realist bir kişiyim arkadaşlar. Ne görürsem onu anlatırım. Daha önce biz çadırda da kaldık, yömiyede de çalıştık. Bizim günlüğümüz, kendim çalışıyordum, kürek sallıyordum. Bundan ne utanırım ne gocunurum. Bununla da gurur duyarım. Kürek sallıyordum akşama kadar, aldığım para bir kilo et yapmıyordu. Ama şimdi yapıyor, fazlasıyla yapıyor. Eskiden şeyler hesaplanırken, yömiyeler hesaplanırken asgari ücret neti üzerinden otuza bölünerek hesaplanırdı. Ama şimdi asgari ücret brütü üzerinden otuza bölünerek e, şey yapılıyor.
ayarlanıyor bu yövmiyeler. Yani dolayısıyla sigortasız çalışıyorlar dedikleri şey, sigorta parasını işçiler peşin almış oluyor. Yani tarım yömyesinde çalışanlar. Bu arada bir de tarım yömyesinde çalışan e, insanlar hepsi aile ailedirler. En az üç kişi, beş altı kişi, bir, e, yedi kişi, on kişiye kadar olan var. yedi sekiz kişi çalıştığı zaman yani iki bin beş yüz lira, bir eve sürekli iki bin lira para girdiği zaman güzel para arkadaşlar. Yani burada da gerçekçi olmak gerekir diye düşünüyorum. Artı vasıfsız işçi. Vasıfsız işçi şimdi bir asgari ücretle çalışmak isteyen bir insandan bile e, özellik isteniyor, meslek isteniyor. Ama burada herkes gelip çalışabiliyor. Artı bundan on sene önce bizim e, on kişiyle yaptığımız iş, inan ki şimdi yirmi beş kişiyle yapamıyoruz. Bunu da bir anekdot olarak geçiyorum. İşçilerimizin de paydos saati. Bugün e, temizlik yapmışlar. Bayağı da güzel olmuş. Ellerine sağlık. Şurası da dondan en çok etkilenen alan. Sonradan toparladı. Çok da güzel oldu. Arkadaşlar da güzel bakmış. Allah kaderini iyisin. İnşallah güzel bir para eder de şu malları satarlar. Emekleri boşuna gitmemiş olur. Yeni videolarda görüşmek üzere. Değerli dostlar, hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.